Gitmişiz dedi. Bir türlü bunları gönderemedik
Hı hı.
Ay bunu çek, kötü.
dedi.
Anne Allah aşkına çek.
İnşallah daha kötüsü olmadan onları toparlarlar.
Sen odana şey yapsan rahat bir şekilde de şu yatağın üstünde koltuk rahat değildir ama acıtır seni.
İnşallah.
Kızın yatağını bir yerde ser sabit dursun.
Ben uzanmak istemiyorum.
Kalsın kendine dinlensin. Ya çocuk odasına kendi odasına götür. Yatağını ser oradan kalkmasın artık ikide bir.
Uzanamam ki.
Ayağını falan vurduysa.
Ama ye- yeni şişmeye başladı.
Tamam.
Gitgide şişiyor.
Isırık gibi değil ama. Ama
Yok, köpek şey değil de bu çatlaklık var.
O sert, o sert vurmuş evet.
Olmasa şişmez.
Gazi Mustafa Kemal. Şey, turizm ve otelcilikte okuyorum.
Hı hı.
İşte oradan geçerken bir sürü köpekler vardı. İlk başta şey korkmadım. Sonra şey, çünkü bir tane vardı. Sonra baktım toplaştılar. altı yedi tane oldu. Şey sağıma döndüm. Orada bir sürü köpekler vardı. Solda da vardı. Arkamı döndüm. Orada da vardı. Ön tarafımda da bir baktım köpek şey pantolonumu şey ısırmaya çalışıyordu. Ben oradan direkt zaten zıpladım.
Hı hı.
Bulduğum yerde işte yola atladım orada. Tam kaçarken oradan da araba geldi çarptı işte. Bayağı gözlerim falan karardı. Hiçbir şey göremedim. Uyandığımda da zaten etrafımda insanlar vardı. Orada yatılı bir şekilde ambulansın gelmesini bekledik. İşte sonra hastaneye falan götürdüler.
Hast
Göğüs kafesimde kırıklar var. Ee, başım ağrıyor bir de. Ayaklarımı zaten ilk başta hissedemiyordum. Hareket bile ettiremiyordum. Yine şimdi daha iyi. Pazartesi gününe kadar.
uzayabilme ihtimali var tabii, değil mi?
Aynen olur. Var yani. Daha önce de bayağı kazalar falan olmuş köpeklerle ilgili.
Hı hı.
Köpekleri barınaklara falan gönderebilirler. Umarım gönderirler.
Haber aldığımızda tabii ki çok korktuk. Yani e, netice kaza yaptı dediler, araba çarptı falan ilk duyduğumuzda köpeklerden kaçmış, işte araba altına girmiş. Tabii ki çok korktuk.
Hı hı.
E, hastaneye geldiğimde e, zaten e, arabayla kaza yapan bir bayandı. E, köpeklerden kaçarken can havliyle dedi e, yola atladı. Yola atlayınca dedi benim e, arabanın sağ, e, sağ e, e, farların olduğu yere dedi arabaya çarptı dedi.
Tarafına.
Ondan sonra tabii ki dedi ben de çok korktum. Ondan sonra dedi ambulans çağırdık. E, ambulans gelmiş. Bunu hastaneye götürdüler. E, hastaneye vardığımda onlar da e, kocası da gelmişti e, bayanın. İkisi de oradaydı. İkisi de çok korktu dedi. Ne gerekiyorsa biz de hazırız dedi.
Hı hı.
Böyle böyle durum olmuş. Yani elde bir şey yok yani biz çarpmadık. Köpeklerden kaçarken arabaya çarptı. Böyle bir olay meydana geldi.
E, tabii bizde e, o okulun civarlarında orada çocuklar var. Yani e, okul civarında köpeklerin bulunması doğru değildir. Yani birinin ısırır, Allah korusun, ben çocuğuma şimdi bir şey olmazdı. Hafif şeylerle atlattı. Belinde bir e, çatlak vardı. Bacaklarından e, başında yara falan aldı.
Hı hı.
Ama e, beterin beteri var derler. Allah'tan bir şey olmadı. Bir şey ki e, kurtuldu. Allah korusun ölebilirdi de. Yani bunun hesabını kim verecekti?
Evet.
Yani Allah korusun kızım ölseydi ya şimdiki gibidir. Bunun hesabını kim verecekti? Yani gerçekten elini vicdana koysunlar. Bunun sorumluları kimse bulsunlar. Ne gerekiyorsa yapsınlar. Ş- tamam şimdiye kadar her ne olduysa oldu. Benim kızdan önce de e, duyduk. Kaç tane e, böyle olaylar olmuş. Köpekler nedeniyle köpekler saldırmış, kazalar olmuş.
Hı hı.
Yani şu andan sonra artık bunu kaldırsınlar. Bu köpekleri alsınlar barınağa, herhangi bir artık nereye götürüyorlarsa bu işi bilenler, uzmanları kimlerdir görürsünler. Ne yapması gerekiyorsa yapsınlar. Yani e, onların başı boş orada bırakılması, yani hepimiz gördük nelere mal oldu. Onları toparlasınlar, bir yere götürsünler. Bugün banadır, yarın bir başkasınadır. Netice candır bu. Ee, hiç kimsenin başına böyle bir olay gelsin istemeyiz.